Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, bu dersimizde Arafat Vakfesini göreceğiz. Arafat Vakfesi'nin geçerli olmasının şartları yine hacla ilgili bölümde. Arafat Vakfesi'nin vacipleri, sünnetleri, yapılışı, ziyaret tavafı, tavafın geçerli olmasının şartları, vacipleri, sünnetleri, diğer tavaflar, tavafın yapılışı, haccın vacipleri, müzdelife vakfesi ve şeytan taşlamaya ilgili hükümleri göreceğiz. Evet, Arafat vakfesi farz olan haccın farzlarından biridir. Vakfe durmak demek. Yani bir yerde bir süreliğine durmaya vakfe denilir. Arafat, Mekke'nin 25 kilometre güneydoğusunda harem sınırları dışında olan bir bölgenin adıdır. Arafat vakfesi haccın en önemli rüknüdür. Süresi içinde Arafat'ta bulunmayanlar o sene hac yapmış olmazlar. Hacca yetişmiş sayılmazlar. Arafat vakfesinin geçerli olması için de bazı şartlar var. Bunlardan birincisi hac için ihramlı olmak. Yani vakfinin geçerli olması için hac için ihramlı olmuş olması lazım. Vakfeyi o belirlenen yerde yapması gerek. Yani vakfe alanının içinde, sınırların içinde yapması lazım. Bir diğeri belirli bir zamanda yapmak. Yani Arafat vakfesinin zamanı dediğimiz Zilhicce'nin 9. günü zeval vaktinden bayramın 1. günü tan yerinin ağarmaya başladığı ana kadar olan bölüme denilir. Bu bölümde bir müddet orada bulunmak gerekir. Vakfenin sayı olması için her ne halde olursa olsun bir an Arafat sınırları içinde olan ve hatta oradan geçen kimse de vakfe yapmış sayılır. Evet, vakfenin vacibi de Arefe günü gündüzden Arafat'a çıkmış olanların güneş batıncaya kadar Arafat'tan ayrılmamaları gerekir. Güneş battıktan sonra ayrılabilir. Bu da Arafat vakfesinin vacibi olarak sayılır. Evet, vakfenin sünnetleri var. Birincisi terviye gününü, yani Zilhicce'nin 8. gününü Arefe gününe bağlayan geceyi Mina'da geçirip Arefe günü sabah güneşi doğduktan sonra Arafat'a doğru hareket etmek.
2. Zeval vaktinden önce Arafat'ta bulunmak. 3. Arafat'ta bulunan Nemira Mescidinde öğle namazından evvel hutbe okunması. 4. Zeval vaktinden sonra mümkünse gusül almak. 5. Öğle ve ikindi namazlarını öğle vaktinde birlikte cem'i takdim ile kılmak. 6. Vakfe esnasında abdestli olmak. 7. Oruçlu olmamak. 8. Vakfeyi mümkünse Cebelür Rahme tepesinin yakınında yapmak. 9. Arafat'ta bulunduğu sürece telbiye, tekbir, tehlil, salavat ve istiğfarda bulunmak. 10. Kendisi, anne babası, çocukları ve bütün Müslümanlar için dua etmek. 11. Vakfeyi namazdan sonra yapmak. 12. Vakfeyi kıbleye yönelerek ve ayakta yapmak Arafat vakfesinin sünnetleri olarak sayılır. Evet, cem'i takdim namazı var. Bunun yapılışını tarif ediyor kitaplarımız. Öğlen ezanı okunur. Öğlenin ilk sünneti kılınır. Sonra kâmet getirilerek öğlenin farzı kılınır. Sonra ara vermeden tekrar kâmet getirilerek ikindinin farzı kılınır. Her iki farzdan sonra teşrik tekbirleri getirilir. Evet, ziyaret tavafı nedir? Tavaf, Hacer-ül Esved'in bulunduğu köşeden veya hizasından başlayıp Kabe'nin etrafında 7 defa dönmeye bir tavaf denir. Her bir dönüşe şavt ismi verilir. 7 şavt bir tavaf olarak sayılır. Ziyaret tavafı farzdır. Haccın ikinci rüknüdür. Ziyaret tavafı Arafat'tan döndükten sonra yapılır. Arafat vakfesi yapılmamışsa ziyaret tavafı geçerli olmaz. 7 şavtın 4'ü farz, 3'ü vacip olarak zikredilir. Evet, tavafın geçerli olmasının şartları nelerdir? Birincisi tavafa niyet etmesi gerekir. Yani kalben belirlemesi gerekir, dille de söylemesi müstahaptır. Niyetsiz olursa tavaf geçerli olmaz. 2. Tavafı Harem-i Şerif'in içinde ve Kabe'nin etrafında yapmak. Kabe'nin etrafında yapılan tavaf alanına metaf denilir. <clears throat> 3. Şartların çoğu, yani en az 4'ünü yapmış olmak. 4. Tavafı zamanında yapmak. Farz tavafın zamanı Kurban Bayramı'nın birinci günü şafak söktüğü zaman başlar ve ömür boyu devam eder. Ancak bayram günlerinden sonraya kalırsa bir ceza kurbanı gerekir. Fakat İmam-ı Azam'a göre bayramın üçüncü günü güneş batıncaya kadar yapmak caizdir. Ziyaret tavafının bayramın ilk günü yapılması en faziletlisidir. Bir özürden dolayı yapamayan kimse daha sonra gelip bu tavafı yapar ve farzı yerine getirmiş olur.
Evet, tavafın vaciplerini sayalım. Birincisi hadesten taharet vaciptir. Tavaf yapan kimse abdestsizlikten ve cünüplükten temiz olmalıdır. 2. Setri avret yerleri kapalı olmalıdır. 3. Tavaf esnasında Kabe'yi sol tarafına almalıdır. 4. Tavafı Hacer-ül Esved hizasından başlamalıdır. 5. Tavafı hatim denen Kabe'ye bitişik kısmın dışından dolaşarak yapması gerekir. 6. Farz ve vacip olan tavafları 7 şavta tamamlaması gerekir. 7. Gücü yetenlerin tavafı yürüyerek yapması gerekir. 8. Tavaf namazı kılmalı. İster farz ister vacip olsun, nafile olsun her tavaftan sonra 2 rekat namaz kılmak vaciptir. Kerahat vakti ise daha sonra kılınır. Tavaf namazını makam-ı İbrahim'in arkasında müsait bir yerde kılmak müstahaptır. Ancak izdiham varsa Kabe'nin herhangi bir yerinde kılınabilir. Başka bir şekilde, başka bir yerde de yine kılınabilir. Tavafın sünnetleri nelerdir? Birincisi necasetten taharet. Yani hadesten taharet vacipti, necasetten taharet sünnettir. Vücut ve elbisenin temiz olması. 2. Tavafa başlarken Hacer-ül Esved veya Rüknül Yemani tarafından gelerek başlamak. 3. Tavafa başlarken her şavtın sonunda Hacer-ül Esved'i öpmek veya uzaktan selamlamak. Rükn-ü Yemani'ye de her iki elini veyahut da sadece sağ elini avucunu sürerek selamlanması müstahaptır. Hacer-ül Esved'i öpmek amacıyla kimseye eziyet etmemeye gayret etmelidir. Aksi halde sünnet olan bir ameli yapayım derken harama düşürmüş olabilir. Arkasından sağ yapılacak tavafların ilk üç şavtında erkeklerin remel yapması. Yani remel nedir? Tavafta kısa adamlarla böyle çalımlı bir şekilde koşar gibi omuzları silkerek çalımlı yürümek, çabuk yürümektir. Kadınlar remel yapmazlar. 5. Remel yapılan tavafların her şavtında erkeklerin ızdıba yapması. Yani ızdıba ridanın bir ucunu sağ koltuk altından geçirip sol omuz üzerine atmaktır. Böylece sağ omuz ve kolu ihram dışında kalır. Tavaf bitince omuz örtülür. Yani kolunu ihramı getiriyor, kolunun altından geçirip sol tarafına atıyor. Burası, bu kolu ve omuzu açık kalıyor. Bu şekilde yapılır. Altıncısı tavafın bütün şartlarını ara <clears throat> vermeden yapar. Erkekler mümkün olduğu kadar Kabe'ye yaklaşarak, kadınlarsa erkeklerin arasında karışıp sıkışmayacak bir uzaklıktan tavaf etmeleri yine sünnettir. Bunlar tavafın sünnetleriydi. Evet, diğer tavaflara gelecek olursak, yani ziyaret tavafından başka hacla ilgili olarak kudum tavafı var.
Veda tavafı var. Kudum tavafı Arafat'tan önce Mekke'ye ilk giren kimsenin Kabe'yi ziyaret için yaptığı tavaftır ki bu sünnettir. Veda tavafı da Mekke'den ayrılırken en son yapılan tavaf olup bu da vaciptir. Ümre'de yapılan tavafsa ümre tavafı adını alır. Hac ve ümre ile ilgili olmayan tavaflarsa şunlardır. Bir nezir yani adak tavafı. Tavaf yapmaya adayan kimsenin bunu yerine getirmesi vaciptir. Diğeri tahiyyetül mescid tavafı. Mescid-i Haram'a her girildiğinde oraya hürmet ve Kabe'yi selamlama mahiyetiyle yapılan tavafa denilir. Bir diğeri nafile tavaflar vardır. Mekke'de bulunduğu sürece sevap olsun diye yapılan tavaftır. Bunların hepsinin sıhhat şartları, vacipleri, sünnetleri ve yapılış şekli olarak aynıdır. Evet, bir diğeri de yani haccın vacipleri olarak saydığımız Müzdelife vakfesidir. Şimdi Müzdelife vakfesi de şöyle. Müzdelife Arafat'la Mina arasında kalan bir bölgedir. Harem sınırları içerisindedir. Hacda Arefe günü bayramın birinci gününe bağlayan, Arefe gününü bayramın birinci gününe bağlayan geceyi burada geçirmek sünnet, vakfe yapmaksa vaciptir. Müzdelife vakfesinin geçerli olabilmesi için hac için ihramlı olmak, Arafat vakfesini yapmış olmak ve belirli yer ve zamanda yapmak şartı vardır. Belirli yer dediğimiz vakfe Muhassır Vadisi'nden başka Müzdelife'nin her yerinde yapılabilir. Mümkünse Kuzeh Dağı civarında Meş'erül Haram yakınlarında yapmak sünnettir. Vakfenin zamanı da Kurban Bayramı'nın birinci günü sabahı Fecr-i Sadık'tan yani imsak vaktinden güneşin doğmasına kadar olan müddet olarak sayılır. Tan yeri ağarmadan önce Müzdelife'den ayrılan kimse Hanefi mezhebine göre vakfe yapmış olmaz. Müzdelife vakfesinde de niyet etmek ve Müzdelife'de olduğunu ve vakfe yapmış olduğunu bilmek şart değildir. Belirlenen müddet içinde Müzdelife'de bulunan kişiler vakfe yapmış sayılırlar. Akşam ve yatsı namazlarını yatsı vakti girdikten sonra Müzdelife'de cem-i tehirle kılmak vaciptir. Bir azan ve kâmetle iki namazdan ibarettir. Önce akşamın farzı, ardından yatsının farzı kılınır. Bundan sonra yatsının son sünneti ve vitir namazı kılınır. Müzdelife vakfesinin vakti girince sabah namazı erkenden kılınır. Namazdan sonra telbiye, tekbir, tehlil, dua, tövbe ve istiğfarla meşgul olunur. Bunlar çok kıymetlidir. Özellikle o vakitte, o yerde, senede bir sefer denk gelir. Ortalık iyice aydınlanıncaya kadar vakfe yapılır. Vakfeden sonra güneş doğmadan Mina'ya hareket edilir. Bayram günlerinde şeytana atılacak 70 taşın biraz fazlasıyla Müzdelife'den toplanması yine müstahaptır. Bunların temiz olması için yıkanması tavsiye edilir. Müzdelife vakfesi bir özür sebebiyle terk edilirse bir şey lazım gelmez. Özürsüz terk kurban cezasını gerektirir.
Evet, şeytan taşlama nasıl olur? Bayram günlerinde Mina'da bulunan cemrelere, yani o taş atma yerlerine taş atmak vaciptir. Buna bizim halk arasında şeytan taşlama denir. Mina'da küçük cemre, orta cemre ve akabe cemresi, yani büyük cemre adı verilen taş kümeleri vardır. Bunlara küçük taşlar usulüne göre atılır. Mina bölgesi de harem sınırları içindedir. Mekke tarafından olan sınırı Akabe cemresi, yani büyük şeytan dediğimiz yerdir. Şeytan taşlama günlerinde Mina'da gecelemek sünnettir. Evet, şeytan taşlama bayramın 4 gününde yapılır. Bayramın birinci gününde yalnız büyük şeytana, yani Akabe cemresine 7 taş atılır. Taşlama vakti bayramın birinci günü tan yere ağarmasından başlar. Ertesi gün aynı zamana kadar devam eder. Bu süre içinde güneşin doğuşundan öğlen vaktine kadar taş atmak yine sünnet sayılır. Akabe cemresine, yani büyük şeytana ilk taşın atılmasıyla telbiye sona erer. Bayramın ikinci gününde her cemreye, yani her küçük, orta ve büyük şeytana 7'şerden 21 taş atılır. Taşlamanın zamanı bu sefer zeval vaktinden, yani öğlen vaktinden sonra başlar. Ertesi gün tan yere ağarana kadar devam eder. Bayramın üçüncü gününde her cemreye 7'şerden 21 taş atılır. Taşlama zamanı yine zevalden ertesi gün tan yere ağarmasına kadar sürer. İkinci gündeki belirlenen şartlar, hususlar üçüncü gün içinde aynen geçerlidir. Evet, burada da bu dersimizin sonunda Arafat vakfesi nedir diye bize sorulacak olursa Arafat'ta bir müddet durmak deriz ki bu haccın en önemli rüknüdür. Arafat vakfesinin geçerli olması için ihramlı olmak ve o belirlenen vakitte orada durmak gerekir. Ziyaret tavafı nedir diye sorulacak olursa da ziyaret tavafı haccın yani farz olan tavafıdır. Arafat vakfesinden sonra hacılarımızın Kabe-i Muazzama'yı tavaf etmeleri haccın farz olan tavafıdır. Evet, haccın tavafının, o ziyaret tavafının geçerli olmasının şartları da yine bir tavafın olmazsa olmaz olarak yapılması gereken niyet getirilmesi ve tavafın en az 4 şartının tamamlanması ve Arafat vakfesinden sonra yapılması şart ve gereklidir. Cenab-ı Allah cümlemizin ibadetlerini kabul eylesin. Hac yapmayanlara da hac yapmayı, yapanlara da tekrar o güzellikleri yaşamayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.